Erzurum'da düzenlenen yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyatlarında müsabakalar tamamlandı. Türkiye hiçbir branşta madalyaya ulaşamadı. Ukrayna, Çin ve Avustralya ise en çok madalya kazanan ülkeler oldu.
Erzurum'da düzenlenen yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyat Oyunları sona erdi. yirmi dokuz Şubat'ta müsabakaların başladığı resmi açılışı iki Mart'ta yapılan yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyat Oyunları satranç ve futsal maçlarıyla tamamlandı. Erkekler futsalda altın madalyayı İran kazandı. Erzurum Teknik Üniversitesi Spor Salonu'nda oynanan final maçında İran, Japonya'yı ilk yarısı bir bir biten maçta üç bir yenerek şampiyonluğa ulaştı. İran altın madalya alırken Japonya ise gümüş madalyada kaldı. Üçüncülük maçında ise Brezilya İspanya'yı sekiz dört yenerek bronz madalya kazandı. Satranç klasik takımda şampiyonlar belli oldu. Satranç klasik takım kategorisinde kadınlarda Ukrayna bir, erkeklerde ise Hırvatistan şampiyon oldu. Yakutiye Gençlik Merkezi'ndeki müsabakalara kadınlarda on ülke on üç takımla katıldı. Türkiye, Ukrayna ve Kazakistan ikişer takımla mücadele etti. Toplam yedi tur üzerinden yapılan müsabakalar sonucunda Ukrayna bir altın madalya, Polonya gümüş madalya, Macaristan ise bronz madalya aldı. Türkiye bir takımı onuncu, Türkiye iki takımı ise on ikinci oldu. Erkeklerde ise on üç ülke müsabakalara katıldı. Toplam yedi tur üzerinden oynanan erkekler klasik takımlarda altın madalyayı Hırvatistan, gümüş madalyayı Polonya, bronz madalyayı ise Kazakistan aldı. Türkiye ise on ikinci oldu. Erzurum'da düzenlenen yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyat Oyunları'nda en başarılı ülke Ukrayna oldu. Ukrayna on altın, beş gümüş, dört bronz madalya olmak üzere toplam on dokuz madalyayla ülkeler sıralamasında zirvede yer aldı. Ukrayna'yı Çin ve Avusturya takip etti. Oyunlara otuz altı ülke katılırken on dokuz farklı ülke madalya alma başarısı gösterdi. Toplam altı branşta yüz iki madalya verildi. Türkiye ise organizasyonu madalyasız tamamladı. Organizasyonun son gününde Yenişehir iki binlik buz pateni salonunda kapanış töreni düzenlendi. Büyükşehir Belediyesi Mehteran takımı ve belediyenin halk oyunları ekibinin gösteri yaptığı programda sporcu ve katılımcılar halay çekti.